Kayıt. Evet, ikinci oturuma tekrardan hoş geldiniz. Bu oturumda eğerlerle alakalı örneklerime devam edeceğim. Buradaki örneklerimde spesifik olarak ve ve ya da kavramlarıyla beraber mantıksal sınamamızı birden farklı şekillerde sınamayı öğreneceğiz. Önceki örneklerimde bakacak olursanız buradaki mantıksal sınamalara tek bir mantık atayarak devam etmiştik. Hep burada birer mantık kullandık. Peki bu mantıkların sayısını arttırabilir miyiz? Arttırabiliriz. Bu örnek tarzında da onlarla ilgili değineceğim. Burada ve ve ya da'nın anlamlarını ilk önce bir değinmek istiyorum. Ne şartlarda ve kullanılır, ne şartlarda ya da kullanılır. Matematikte bir istatistik olayıdır bu. İstatistiki bir olaydır. Şöyle bir tablo çizeyim. Ve ve ya da. Şimdi buraya da koşullarım olsun. Koşullar. Koşul 1, koşul 2. Şimdi ben ve kullanacağım zaman iki koşulumun da aynı anda olmasını istediğim durumlarda ben V'yi kullanırım. Mesela yukarıdaki örneğime bakalım. İngilizce bilen, evli ve istenilen maaşı 3000 TL'den küçük, 30 yaş ve altı kişiler işe alınacak. Yani ben burada sıraladığım bütün şartlar hepsinin aynı anda olmasını istiyorum. Yani ben bir adamı işe alacaksam bu adam hem İngilizce bilecek, hem evli olacak, istenilen maaşı 3000 TL'den küçük olacak, yaşı da 30'dan küçük olacak ve ben bu şartların hepsi sağlanırsa bu adamı işe alacağım. Buradaki mantık böyle. Ya da da ise ikinci örnek istenilen maaş 2500 TL'den küçük veya İngilizce bilenler. Buradaki koşulları iki aşamada değerlendirebiliriz. Yani birinci koşul olsa da olur, olmasa da olur. İkinci koşulum da olmasa da olur, olsa da olur. Yani birinden bir koşulum tutsa benim için yeterlidir. Misalen Türkçe dilinde de aslında bu kelimeleri biz sıklıkla kullanırız. Doğum günüm olacak benim mesela. Doğum günümde ben kola ve pasta istiyorum. Yani ben kolayla pastayı aynı anda istiyorum demek bu. Yani kola ve pasta istiyorum dediğim zaman bir insana ben bu iki koşulun aynı anda sağlanması lazım. Ama ben deseydim ki doğum günümde pasta ya da kola istiyorum deseydim burada işler değişiyor. Yani ya ben kola istiyorum ya da pasta istiyorum. Ya da ikisi de olabilir. Fark etmez benim için. Yani buradaki durumlar böyle. Ve ile ya da'nın temel olarak anlamı bu şekilde.
Şimdi bu kurallar dahilinde örneğime geçiyorum. V'yi veya ya da'yı nasıl kullanıyoruz? Şöyle, ilk önce durumumu bir inceleyeyim. Burada işe alınacak ve işe alınmayacak olanlar var. Yani iki tane sonuç var burada. Bu iki sonucu eğerlerin içerisine almak istersem ben tek bir eğer içerisinde problemi çözerim. 2 eksi 1'den. Şimdi eşittir eğeri koydum. Eğeri koyduktan sonra burada mantıksal sınamam artık tek bir parça halinde çözemem. Çünkü benden istenilen birden fazla şey var. Şart sunuluyor benden. Bu yüzden eğerin içerisine V'yi koyuyorum. Direkt V yazıyorum. Geliyor zaten. Tab'a basıyorum. Şimdi eğerin mantıksal sınamasındayım. Eğerin mantıksal sınaması içerisinde V parantezimi açtım. V parantezimin içerisine mantıklarımı sıralayacağım. İlk mantığım ne mesela? İngilizce bilen. İngilizce durumuna geliyorum. İngilizce durumu eşitse tırnak içerisinde çünkü sözel bir değer. Evet. Noktalı virgül. İkinci mantığıma geçiyorum. Evli olması gerekiyor. Medeni hal durumuna geliyorum. Medeni hal durumu eşittir. Evli ise evli dedim. Noktalı virgül koyuyorum. Üçüncü mantığıma geçiyorum. İstenilen maaşı 3000 TL'den küçük. İstenilen maaş küçüktür 3000. Burada dikkat edin. Bakın sözel ifadeleri hep tırnak içerisine aldım. Sayısal değerlerde ise direkt olarak yazdım. Yazdım. Tamam. Burada şimdi yaşa geliyorum. Yaşın yeri G3'te. G3, G3, 30 yaş ve 6 kişiler işe alınacak. Yani hem 30 yaş olacak veya küçük olacak. Küçük eşittir'i kullanıyorum burada. Küçüktür, eşittir. 30 diyorum ve parantezimi kapatıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi şartlarımı sıraladım. Mantıkları sıraladıktan sonra parantezi kapattım ve şu anda ben eğer'in mantıksal sınamasındayım. Eğer buradaki şartlarım aynı anda oluşuyor ise, ne diyeceğim ben? İşe alındı, kapattım. Buradaki şartlarım sağlanmıyor ise işe alınmadı. Parantezimi kapattım. Tek bir eğer kullandığım için kapatırken de tek bir parantez ve enter'a bastım. Şuradaki sonucu arttırayım.
Ve sonuçlarıma bakayım. Evet, hiçbirini işe almadım. Sebeplerine bir bakalım. Neden işe alınmadı bu insanlar? Evli, İngilizcesi var. İstenilen maaşı da 3000 TL'den küçük ama yaştan kaybediyor mesela. Yaşı çünkü 30 ve 30 yaş altı değil. Yani yaşını burada arkadaşım ben 25 yapsaydım, görmüş olduğunuz gibi işe alınmış olacaktı. Yani bütün şartlar sağlanmış oldu. Hem evli, hem İngilizce biliyor, hem 2000 TL maaşı var. Yaşı 33'tü. Sırf o yüzden işe alınmıyordu. Yaşını gençleştirdim. Kodum çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol etmek için. Evet, kodum çalışıyor. 25 olunca bütün şartlarım sağlandı. Ve bu insanı ben işe aldım. Tek bir insanı işe aldım. Bu şartlarımın hepsi tutuyor ise. Şimdi aynısını ya da versiyonu olarak kullanıyorum. Ya da'daki kavramıma geliyorum. İstenilen maaş 2500 TL'den küçük veya İngilizce bilenler işe alınacak. Şimdi bu problemin bazında gene sonuçlara bakıyorum. Sonucum işe alınacak ve işe alınmayacak olarak iki tane sonucum var. 2 eksiden 1, bir tane eğer kullanacağım gene. Onu kullanalım. Eğer'i kullandık. Önce eşittir tabii ki de. Eşittir eğer. Mantıksal sınamanın içerisindeyim. Burada da gene birden fazla mantığım olduğu için hangi şartlarda kullanacağıma bakacağım. Burada benim karşıma çıkan problem de şu var. İstenilen maaşı 2500 TL veya İngilizce bilenler, yani birinden birisi olması benim için yeterli. O yüzden ya da kullanıyorum ve burada mantıklarım isteniyor benden. İstenilen maaş 2500 TL'den küçük olacak. Küçük 2500. Tamam. Başka ne istiyorum veya İngilizce bilenler. İngilizce durumlarına geliyorum. Bunu eşittirledim. Sözel ifadelerde küçüklük büyüklük kavramı olmaz. Direkt eşittir kullanırız o yüzden. Aklınızda bulunsun. Evet yazdım. Evet tırnağını kapattım. Ve başka da bir şartım kalmadığı için parantezimi kapattım. Mantıksal sınamadayım hala. Eğer bu şartlarım tutuyorsa işe alınacak. Şu an doğruysa kısmındayım. Noktalı virgülde yanlışsa geçtim. Değilse işe alınmayacak dedim.
İşe alınacak çıktı. Evet. Kodumuzu kontrol edelim. Evet. Maaşı 2500 TL'den küçük mü istiyor? İstiyor. Hem de İngilizce de biliyor. Tam aradığım eleman. Yani birinden biri tutuyor. İşe alınmış. Burada ne var? Hande'de İngilizcesi var. Ama maaşı 2500 TL'den küçük değil gördüğünüz gibi. Ama İngilizce biliyor. Yani birinden biri tutuyor koşulumun. İşe alınmış. Selin'e bakalım. Selin'de durum ne? Selin İngilizce de bilmiyor. Maaşı 2500 TL'den küçük de istemiyor. Selin'i işe almamışım. Yani genel itibariyle baktığım zaman İngilizcesi de yok. Maaşı da 3000 TL istiyor. Gene işe alınmıyor. İngilizcesi de yok. Maaşı da yok. O yüzden işe alınmıyor. Yani genel itibariyle ve ve ya da mantıkları böyle çalışıyor. Tekrardan kodların içerisine bakacak olursak. Şimdi burada problemi tekrardan ele alıyorum. Problemim neydi benim? İngilizce bilen, evli, istenilen maaşı 3000 TL'den küçük, 30 yaş ve altı kişiler işe alınacak. Tamam. Burada ben bu sorudan okuduğum zaman şunu anlıyorum. Buradaki şartlarımın hepsi aynı anda olmak zorunda. Birinden biri eksik olamaz. Düşünülemez böyle bir şey. O yüzden V kullanacağım ben. V'yi kullanmamın sebebi bu. Tamam, V kullanacağım. Peki problemde kaç farklı sonuç olacak? İşe alınacaklar var, işe alınmayacak olanlar var. Yani iki tane. İki tane sonucum var burada. İki sonucum olduğu için 2'yi birden çıkardım. Bir tane eğer kullanacağım. Şimdi ben problemde neler biliyorum? Bir eğer kullanacağım ve ve kullanacağım. Çok garip oldu ama. Yani ikisini aynı anda kullanmam gerekiyor. Kafamda bunun mantığıyla çalışacağım. Tamam. Çalışalım. Eşitleri koydum. Eşitleri koyduktan sonra eğerimi açtım. Şu an eğerin mantıksal sınamasındayım. Yani burası komple eğerin mantıksal sınaması. Eğerin mantıksal sınamasının içine neyi koydum? V'yi koydum. V'nin esprisi ne? Buradaki şartlarımın, koşullarımın aynı anda sağlaması gerektiği için ben burada V'yi koyuyorum. Tamam, bakıyorum şimdi E3. E3'te ne var? İngilizce durumu var. İngilizce durumu evetse İngilizce biliyor anlamına geliyor. İlk koşulumu yaptım. Noktalı virgülümü koydum.
İkinci koşulum. Evli mi değil mi? Burada evli hücresi neresi? D3. D3'e baktım. D3 eşittir evli. Tamam. Noktalı virgül. Bakın yazılarıma dikkat edin. E büyük, diğerleri küçük. E büyük, diğerleri küçük. İlk dersimden beri söylüyorum. Bu dersimde de söylüyorum. Excel'de çalışacaksanız disiplinli çalışacaksınız. Öteki türlü buralarda hatalar alırsınız. Ya sıfır değeri alırsınız ya da slash slash sayı slash değer gibi hatalar alırsınız. Ne yazdığınıza dikkat edin. Ve o yazdığınız şeyleri eğer kodlarından isteyin. Aksi takdirde program çalışmaz. Geçiyorum F3'e ve aynı zamanda şuna da tekrar dikkat edin. Sözel ifadeler hep tırnak içerisinde. Hep. Hiç değişmiyor. Hep tırnak. Ama sayısal bir ifade ise bu direkt olarak yazıyorum bu sefer. Ne demişim? İstenilen maaşı 3000 TL'den küçük olacak. İstenilen maaş 3000 TL'den küçük, küçüktür 3000. Yaşa gelmişim. Yaşta ne demişim? 30 yaş ve altı kişiler işe alınacak. Yani yaşı 30 da olabilir, 30'dan küçük de olabilir. Fark etmiyor benim için. Burada da ayrı ayrı V koymama gerek yok mesela. Yani yaşı hem 30'da hem 30 eşittir de yapıp yani iki ihtimalle yapabilirdim. G3 küçüktür 30 noktalı virgül G3 eşittir 30 diye eşit mi veya küçük mü öyle ayırt edebilirdim. Buna gerek yok. Küçük eşittir ifadesi bu tarz ifadeler için kullanılıyor sayısalda. G3 yani yaş. Yaş 30 yaş ve altından küçük mü değil mi? Küçük mü değil mi? 30 yaş. Bunu da yazdım. Ve parantezimi kapattım. Buradaki parantezi kapatmam benim direkt olarak eğerin mantığını atar. Şu anda ben hala açtığım eğerin mantıksal sınamasındayım. Noktalı virgülü koyduğum anda doğruysa, yani buradaki koşullarım sağlandıysa bu sonucu ver, işe alındı. Sağlanmadıysa noktalı virgül, değilse kısmındayım şu anda, işe alınmadı. Kodun okuma şekli de bu şekilde oluyor. Yani kodu yazarken aynı zamanda kodu okumanız çok önemli. Çıkan hatalara göre özellikle hata kısımlarında nereye bakacağınız önemli olacak. Bir sonraki derste hatalara gireceğiz. Hatalarda nerelere bakmanız gerekiyor onlarla da ilgili bir çalışma yapacağız.
Gelelim diğer duruma, yada'ya. Şimdi soruya bakıyorum. Benden istenilen olaya bakıyorum. İstenilen maaşı 2500 TL'den küçük veya İngilizce bilenler işe alınacak. Burada benim bu soruda anladığım şu. Şimdi sonuç olarak işe alınacak ve işe alınmayacak olanlar var. İki tane sonuç var. 2 eksi 1'den ben bir eğer kullanacağım. Koşullarına bakıyorum. İstenilen maaş 2500 TL'den küçük veya İngilizce bilenler. Yani birinden biri olsa bana yeterliyse bu durumda o zaman veya kullanacağım. Yani veya'nın bizdeki Excel'deki deyimi ya da. Ben burada bir ya da kullanacağım. Tamam. Kafamda bunun mantığını oturttum. Şimdi kodlamasına geçiyorum. Aynı kullanım mantığı var. Yani ve ile ya da'nın kullanım prensibi aynıdır. Parantez içleri ve yapacağınız işlemlerin sırası önemlidir. Şimdi ben burada neyle başlamışım? F11. F11'de ne var? İstenilen maaşlar var. F11'de bu var. Tamam. İstenilen maaş 2500 TL'den küçük olması gerekiyor. Tamam. Veya E11 yani İngilizce durumu. İngilizce evetse yani İngilizce biliyor anlamına geliyor benim için. İngilizce de biliyor. Yani 2500 TL'den küçük de olabilir ya da İngilizce bilsin. İki şekilde de ben ne yapacağım? İşe alacağım bunu. Buradaki parantez ya da'nın parantezi. Ya da'nın parantezi kapandıktan sonra ben şurası eğer'in mantıksal sınaması. Şu kısım eğer doğruysa işe alınacak. Şu kısımda ise yanlışsa ne sonucu verecek? Yani koşullarım tutuyorsa ne yapacağım, tutmuyorsa ne yapacağım kısımları. Kodu çektikten sonra burada işe alınacak, alınmayacak olanları gördük. İlk örneğimde sadece buradaki hiçbirini işe almamıştım. 33'tü çünkü yaş. Ama kodum çalışıyor mu çalışmıyor mu en azından ona bakmak için böyle yollar deneyebilirsiniz. Değeri aklınızda tutmak şartıyla mesela ben burada herkes işe alınmadığını görürsem eğer listede ya Allah Allah derim, kodda bir hata mı oldu acaba, bir yerde yanlışlık mı yaptık? Hemen değeri değiştiririm. Mesela 33, bu adamın işe alınmama sebebi ne? Bakıyorum İngilizce biliyor. Evet biliyor. İstenilen maaş 2000 TL'den küçük. Evet. Yaş 30 ve 30'dan altı değil sadece. Tamam diyorum, hemen yaşını 30 veya 36'ına çekiyorum. İşe alındı diyor. Demek ki kodum çalışıyor. Hakikaten kimseyi işe alamıyorum demek ki. Yani aradığım şartlarda bir eleman bulamadım demektir bu. Böyle durumlar olabilir. Bunda sıkıntı yok ama kodumuz çalışıyor demektir bu.
Bunu ben yaşını düzeltiyorum. Evet. Genel itibariyle ve ve ya da mantıkları da böyle çalışmakta. Koşullarınızda eğerleri arttırarak veya ekstra koşullar yükleyerek kendinizce projeler oluşturabilirsiniz. Ev ödevi olarak ben size burada yaptığım içerikleri WhatsApp grubunuzdan göndereceğim. Tabii ki de boşalttıktan sonra verileri. Bundan sonraki adımlarınızı siz evde tekrar ederek kendinizi pekiştirebilirsiniz. Evet, dersimizi de burada noktalıyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.